Batı kültürü hürriyet iddiasındadır. Ama sanayi ve zenginlik yayıldıkça hürriyet yayılır Batı'da. Almanya'da ve Hollanda'da son 10 senede ekonomik kriz ortaya çıktığından beri hürriyetlerin musluğu da kısılmaya başlandı. Çünkü Batı kültürünün hürriyeti daha çok moda üretmek, daha çok dergi satmak, daha çok kapital unsurlar üretmek için zenginlerin ikramıdır. Orada hürriyet zenginin topluma ikramıdır. Zenginin keyfi bozulduğu yerde hürriyet yoktur Batı'da. Şükürler olsun ki Rabbimiz bu fani dünyadan ayrılmadan Batı'nın bu çehresini bize göstermiştir. Hani Müslüman olmayana hürriyet vermezler filan, bu konuya girmiyorum. Kendi içlerinde bile hürriyet dedikleri şey zenginin çiftliğinin büyümesine yardım eden şeydir. Şeriatımızın dediği hürriyet ise Allah'ın kullarına in'amıdır. Bir nimettir yani. Allah'ın lütfudur. Çünkü Allah kullarının hiçbir şeyine muhtaç olmadan verdiği için sınırsız bir hürriyet vermiştir. Ama Batı'nın hürriyet dediği şey önce derebeyliklerini yıkabilmek, kraliyetleri çökertebilmek, yeni bir dünya sistemi oluşturmak için açtığı bir okyanustu. Sonra onu kontrol etmek için hürriyetleri de hürriyetle kontrol etmeye başladılar. Allah'ın nimeti olan, lütfu olan hürriyet İslam'dadır. Beşerin beşere çanakta sunduğu hürriyet ise zengin ve diktatöryanın batıda insanlara sunduğu hürriyettir.